Şimdi yedi yüz yirmi lirayı üç kardeş arasında paylaştıracağız. iki, üç ve beşte orantılı diyor. Tabi tür belirtilmediyse doğru orantılı. Yani birinci kardeş e, iki x ya da k da diyebiliriz. iki k diyelim. Birinci kardeş iki k, ikinci kardeş üç k, diğer kardeş, üçüncü kardeş de beş k. Yaşları iki, üç ve beşmiş. Bu kadar para alacak. Yaşlarıyla doğru orantılı paylaşınca bu şekilde alırlar. Toplamları yedi yüz yirmi lira olacak. Çünkü yedi yüz yirmi lirayı paylaşıyoruz. Yani iki K artı üç K artı beş K yedi yüz yirmi olmalı. Toplayınca on K eşittir yedi yüz yirmi. Demek ki K sayısı yetmiş iki. K yetmiş ikiymiş. Bizden istenen en çok para alan kardeş ile en az para alan kardeş arasındaki fark. En az alan şu. iki K almış. En çok alan bu. O da beş K almış. İkisinin arasındaki farkı arıyoruz. Bunların farkı beş K eksi iki K yani üç K olacak. K'yı da yetmiş iki bulmuştuk. üç çarpı yetmiş iki, bu da iki yüz on altı olacak. iki yüz on altı lira fark varmış.